Merhaba gençler, ben Nilgün hocanız. Dikdörtgen ve karenin alanıyla devam edeceğim. <clears throat> Başlayalım. Evet, dikdörtgenin alanı. Ee, sanırım dikdörtgen ve karenin en basit e, alanı var değil mi? Çünkü yüksekliği belli, tabanı belli olacak. Çünkü bir dik. Ee, A çarpı B. Çevresini nasıl buluyorum? iki A artı iki B olarak. Peki karenin alanı nedir? Çevresi dört A, çünkü dört kenar birbirine eşitse dördünü topladığımda dört A olacaktır. Alanı da A çarpı A'dan A kare şeklinde bulabilirim. Sorularımıza geçelim. Şimdi A B C D dikdörtgeni ile K L M N karesinin çevreleri birbirine eşit ise K L M'nin alanını sormuş. Yani bir karemizin alanı. Ee, şimdi ilk önce benim çevremi bulmam lazım. Bu A B, A D on iki ise B C de on ikidir. D C altı ise A B de altıdır. Çevresi kaç olacak? Çevre iki çarpı on iki artı iki çarpı altıdan burası yirmi dört artı on ikiden otuz altı. Çevresi otuz altıymış. O zaman bu karenin çevresi de otuz altı. Peki buralara ben bir A A A dersem dört A eşittir otuz altı değil mi? Çünkü çevresini söyledi bize. Her tarafı dörde böldüğümde otuz altıyı dörde böldüm dokuz. Yani bir kenarı dokuzmuş. Burası da dokuz o zaman. Alanı nasıl olacaktır? Alan eşittir dokuz çarpı dokuz, yani dokuzun karesi seksen bir olacaktır. Bu da güzel bir sorumuzdu. A B C D dikdörtgensel bölgesinin kenarlarının orta noktaları birleştirerek oluşturulan çokgensel bölgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Ee, dikdörtgensel bölgenin kenarlarının orta noktalarını birleştirerek. Peki ben orta noktalarını şöyle çiziyorum. E burası o zaman on bire on bir. Burası on iki ise altı altı diye ayrılır. Şöyle bir orta noktası on bir on bir. Şöyle yaparsam altı altı. Peki bir dikdörtgensel bölgenin orta noktalarını birleştirdiğimde oluşan şekil neydi? Dikdörtgenin e, normalde konu anlatımında da geçtik. Bir e, eşkenar dörtgen olacaktı değil mi? Birleştirdiğimde. Peki e, o zaman bu oluşan şeklin alanını soruyor değil mi? Çokgensel bölgenin alanı nedir? Yani buranın alanını soruyor. Yapalım. Şimdi eşkenar dörtgenin alanı ise Şöyle çizersem eşkenar dörtgenin e, kendinin bir özelliği vardı. Ortalar yani köşegenler dik kesişiyordu. Şuraya hemen bir not çizelim. Şu bir eşkenar dörtgen olsun. Köşegenlerini ben birleştirdiğimde köşegenleri dik olacaktı. Şöyle A, B, C, D dersem eşkenar dörtgenin alanı neydi? Köşegenler çarpımı bölü iki idi. Yani A C çarpı B D bölü iki idi değil mi? E peki o zaman ben bir köşegenini biliyorum zaten. yirmi iki değil mi şurası uzunlamasına? Peki şöyle bir boyu da on iki. O zaman bunları yapabilirim ben. yirmi iki çarpı on iki bölü ikiden bulabilirim. Şöyle altıyı sadeleştirdim. yirmi iki çarpı altı ne yapar? altı kere iki on iki. Elde var bir. altı kere iki on iki. Bir de elde üç. yüz otuz iki yapacaktır alanı. Peki bu şekilde çevirelim. Eğer konularımızı unuttuysanız tekrar tekrar izleyip tekrar edebilirsiniz. A B C D dikdörtgeninde demiş. Tamam, burası bir dikdörtgen. Turuncu alan bölü mavi alan demiş. Peki turuncu alanda ne var? Bakalım. Turuncu alanımda bir üçgen, bir de yamuk var. Mavi alanımda bir yamuk değil mi? Peki ben tamamını biliyorum aslında. Şurasını dört olarak vermişim. on sekize dördü topladım. yirmi iki olacaktır. O zaman burası da yirmi iki değil mi? Peki beş, altı daha kaç yapar? on bir. on bir çıkartırsam buraya on bir kalır. Tamam. Yüksekliğimi biliyorum zaten. sekiz. Peki turuncu alanda neler var bakalım. Burası sekiz. Bir üçgen var değil mi? Üçgenin alanı neydi? sekiz çarpı beş bölü iki idi. Artı diğer alana bakıyorum. Burası bir yamuk. Yamuğun alanı neydi? Alt taban artı üst taban. Yani altı artı dört çarpı yükseklik bölü iki idi. Burası bir turuncu alandı. Bölü mavi alana geçiyorum. Mavi alanda da bir yamuk var. Ve yüksekliğim belli. Değil mi? Burası sekiz. Ee, alt tabanım ne? O, e, üst tabanım pardon on bir artı alt tabanım yirmi iki çarpı yüksekliğim sekiz bölü ikiden bulacağım. sekiz kere beş kırk. kırkı ikiye böldüm. Uzunlamasına yazayım daha iyi anlayın. kırk bölü iki artı altı artı dörtten on. on ile de sekizi çarptım. seksen bölü iki bölü on, on bir ile yirmi ikiyi topladım. otuz üç çarpı sekiz bölü iki oldu. Hemen sadeleştirmelerimi yapayım. Şurası dört. kırkı ikiye böldüm yirmi. sekseni ikiye böldüm kırk bölü otuz üç çarpı dört yapacaktır. Burayı da çarpalım. Şurası yukarısı altmış. on iki elde var bir.
on iki elde var bir, yüz otuz iki yapacaktır. Değil mi? altmış bölü yüz otuz iki oldu. Burada gerekli sadeleştirmeler yapabilir miyim? Yaparım. ikiye böleyim. Ee, otuz. Burayı ikiye böldüm. Ee, iki, altmış altı mı yapıyor? Evet. altmış altı yapıyor. Tekrar üçe bölünebilir. Hatta hepsi altıya bölünebilir. otuz bölü altmış altıdan herkesi altıya böldüm. beş bölü on bir olacaktır. Bu şekilde çözüm sağlayabiliriz. Diğer sorumuza geçelim. Güzel bir gene dikdörtgen sorusu. A H on demiş. A H neresi? Dikdörtgenin burası sanırım. C D bir. C D neresi? Burası bir. K G dört. K G neresi? Şurası dört. B C iki. B C neresi? iki. A B on dört. Burası on dörtmüş. M F üç. M F neresi? M F göremedim. Ha, şurası üç. Tamam. E F altıymış. altı. K L de yediymiş. Şöyle çizdik sanırım. Tamam. Buna göre oyun parkı, park alanı yeşil alandan kaç metrekare fazladır? Yani oyun parkıyla e, yeşil alanı istiyor bizden aslında. Bakalım bulalım. E, burası on ise burası da on değil mi? Tamam. E, ilk önce yeşil alanı bulalım. Şöyle indirdiğimde şurası bir değil mi? Yukarıdan aşağı indirdim bir. O zaman buraya kaç kaldı? beş kaldı. O zaman yukarısı da beş. Tamam. Aslında iki tane dikdörtgenin şöyle e, birleşmiş halini istiyor bizden. Yeşil alan. Bakalım. Şimdi burada bir, burası da on. O zaman bu bir çarpı on değil mi? Yükseklik çarpı taban. Artı bir de şurası var. Burası da yüksekliği üç, tabanı beş. üç çarpı beş. Burası on artı on beşten yirmi beş olacaktır. Bu yeşil alan. Peki benden ne istiyor başka? Oyun parkını istiyor. Oyun parkını da gene ikiye bölelim. Yani dikdörtgeni şöyle birleştirmiş olalım. Ee, şimdi buranın tamamı kaç? on dört, iki daha on altı, on yedi yaptı değil mi? on yedi. Peki on yediden burası yedi ise şurası da yedi. yedi, iki, biri çıkartırsam yani kaç olacaktır? Ee, sekiz, dokuz, on. on çıkarırsam şurası yedi kalır mı? Kalır. O zaman burası da yedi. Burada oyun alanı diyelim.
Yani şurada bir dört, dört dikdörtgen oldu. on çarpı yediden bir de şu alan var. Şu alanı alacağım. Şurasını bulmam lazım şimdi. Onu da ondan yararlanacağım. ondan dört çıkardığımda kaç kalacaktır? Tamamı ondu değil mi? ondan dört çıkardım. Burası altı kalacaktır. Yani burası da altıymış. O zaman altı çarpı yedi. Peki on kere yedi yetmiş artı altı kere yedi kırk iki. Topladığımda kaç olacaktır? yüz on iki olacaktır. Yani bu da oyun alanı. Peki bana ne diyor? Oyun park alanı yeşil alandan kaç metrekare fazladır? Yani yüz on ikiden gidip yirmi beşi çıkarmamı istiyor. yüz on ikiden yirmi beş çıkardım. yedi. ondan iki çıktı. seksen yedi fazlaymış. Bu şekilde çözüm sağlayabiliriz. Yine güzel bir sorumuz. A B C D, K L M N ve P R S T bir karedir. Yani iç içe geçmiş bir kareler. Büyük karenin alanı yüz kırk dört metrekare ve küçük karenin alanı ise yirmi metrekare. Tamam. Pardon, çevresini vermiş. Çevresi yirmi ise, yani ben bir kenarına A dersem şöyle yapayım. dört A eşittir yirmi ise her tarafı dörde böldüğümde bir kenarı kaç olacaktır? beş. O zaman burası beş, beş diyebilirim. Tamam. Olduğuna göre taralı alan kaç metrekaredir? Taralı alanı sanırım şurayı taralı alan <laughs> vermiş. Ben yine çizmemişim orayı. Yani bir simit gibi düşünebiliriz. Tamam. Aslında benim K L'nin bir kenarını bilmem yeterli. Ya da K N'yi bulmam yeterli. Şimdi büyük karenin alanını vermiş değil mi? O zaman bir kenarı benim A demeyelim de diğerine A dedik. Buraya B dersem. B kare eşittir yüz kırk dört olacaktır değil mi? Kimin karesi yüz kırk dörttür? Tabii ki de on ikinin karesi yüz kırk dörttür. Yani bir kenarı artık benim on ikiymiş. Tamam. Her taraftan bir santim bir santim kısaltmışım. Yani şuradan bir santim gitti. Şuradan bir santim gitti. İçerisine kaldı K N. on ikiden bir bir çıkartırsam burası on kaldı değil mi? Aynı şekilde burada. Buradan bir santim gitti. Buradan bir santim gitti. Tamamı on iki idi. O zaman içeriye on kaldı. Yani şurası on santim oldu. O zaman taralı alanı ben nasıl bulacağım? Şu K L M N'nin alanından şöyle alan K L M N'nin alanından gidip içerideki e, küçük karenin alanını çıkaracağım. Yani burası neydi? P R S T'nin alanını çıkaracağım. Peki K L M'nin alanı ne? on çarpı ondan yüz. P R S T'nin alanı ne? beş çarpı beşten yirmi beş. Yani yüzden yirmi beş çıkardığımda kaç kalacaktır? Bu taralı alan.
yetmiş beş kalacaktır. Taralı alan diye not edelim. İçerisi yetmiş beşmiş. Böyle simit tarzı sorularında hani ileride çemberde göreceğiz. Yani büyük e, hangi şekil verdiyse büyük şekilden küçük şekile çıkardığımda ben taralı alanı yani simit kurallarını yapabiliyor olacağız. Unutmayalım. Bunu çemberde çok kullanacağız çünkü. A B C D dörtgeninde A E D F açıortaydır demiş. Güzel, açıortayı öğrenmiştik. Alan A B C D seksen dört santim kare olduğuna göre E F kaçtır demiş. Peki paralel e, olduklarını biliyoruz değil mi? Şu şekilde. Eğer paralellik ve açıortaylık varsa benim bazı kurallarım geliyordu. Yani şu şekilde Z kuralı değil mi? Z kuralı geliyor. Z kuralını hemen hatırlayalım. İki tane paralel bir e, uzun bir ışınım var. Şöyle bir çizdim. Burası alfa kadarsa burası da alfa kadar oluyor. Yani bir Z. Şurası e, B kadarsa şurası da B kadar oluyordu. Unutmayın diye not ediyorum. O zaman burada bir çizgi ise şu şekilde bir Z kuralım var. Burası da bir çizgidir. O zaman burası ne oldu? Şurası altı oldu değil mi? Çünkü bir ikiz kenar çıktı. Burası ise burası da eşit. O zaman burası altı. E bura altı olacağı için burası da altı. Yine aynı şekilde şöyle bir çizelim. Şurada da bir Z kuralım var. Burası da bir nokta olur. O zaman burası altı ise burası da altı değil mi? Çünkü bir ikiz kenar oldu. Ee, peki ben E F'yi merak ediyorum. Buraya X dedim. Bana neyi vermiş? Alanını vermiş. Tamam. Benim alanı bulmam için ne yapmam gerekiyor? Alan eşittir seksen dört. Taban çarpı tabanın kaç? on iki artı x değil mi? Taban on iki artı x çarpı yüksekliğim kaç? altı. Bu şekilde x'i bulacağım. Ee, peki isterseniz böyle dağıtarak ya da sadeleştirerek de yapabiliriz. Her tarafı altıya bölelim. altıya böldüm. seksen dörtte altı kaç defa? Yanlış çıkmıyor mu? Tamam, çıkmıyormuş. Ee, seksen dörtte altı kaç defa? Ee, bir <clears throat> on dört defa mı? Ay, şu an bölemedim. Beynim yandı. Müzikten herhalde. altı. Buradan yirmi dört, yirmi dörtte altı, dört defa. Aynen doğru bölmüşüm aslında. on dört eşittir on iki artı x oluyor değil mi? on ikiyi de buraya gönderirsem x'im iki olacaktır. Bana zaten E F'yi soruyor.
Bu şekilde son sorumuza geçelim. Son ya da son iki sorumuz bilmiyorum. A B C D dikdörtgeninin iç kısmına şekildeki gibi iki eş üçgen ve bir paralel kenar çizilmiştir. Bunlar birbirlerine eşmiş. Tamam. Ee, buna göre A F C E, A F C E yani bir paralel kenarın alanı bölü A B C D'nin yani bir tamamının e, alanını sormuş. Dikdörtgenin alanı. Güzel, yapalım. Peki şimdi bunlar bir paralel kenar olduğunu biliyorum. Bunlar birbirlerine böyle şeyler. Bu bir paralel olduğu için sekiz ise burası da sekiz değil mi? O zaman bir kenarı kaç oldu? on iki. O zaman burası da on iki olacak dikdörtgen olduğuna göre. on ikiden sekiz çıktı. Şurası dört olur. Burası beş olduğu için burası da beş. O zaman hemen yapalım. Ee, paralel kenar alanı nasıl bulabiliyorum ben? Herhangi bir yerden yükseklik indireyim. Çünkü tabanı sekiz olarak seçtim. Yüksekliği biliyorum zaten, her tarafta yükseklik eşit beş. sekiz çarpı beş olacaktır. Bölü tamamının alanı bir bir dikdörtgen olduğu için beş çarpı on iki. beş çarpı on ikiden bulabilirim. Burada isterseniz beşleri sadeleştirelim. sekiz bölü on iki, her tarafı dörde böldüğümde <clears throat> iki bölü üç olacaktır. Evet, bu şekilde çözüm sağlamış oluruz. Evet, güzel bir son sorumuz. A B C D kare ve K noktası karenin orta noktasıdır demiş. Tamam. Alan, pardon alan değil, çevresini vermiş seksen. Ee, K H C'yi sormuş. K H C burayı sormuş. Tamam. Bu bir kare olduğu için yani ben bir kenarına A dersem dört A, şöyle bir kenarına A dedim. dört A eşittir seksen oluyor değil mi? O zaman herkesi dörde böleyim. sekseni dörde böldüğümde kaç olacaktır? yirmi. O zaman bir kenarı yirmi olarak buldum. Şuralar hep yirmi. Tamam. Peki yirmi ise orta noktası demiş ve buradan bir dik inmiş, paralel inmiş yani. Ben orta noktamı buranın da yirmi olduğunu biliyorum değil mi? on, on ayırdım. E bu orta nokta olduğu için burası da on, on olacaktır. O zaman üçgenin alanı ne olur? Üçgenin alanı on çarpı on bölü ikiden bulabilirim. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Ben bunun birini bölersem beş. beş çarpı ondan elli gelecektir. Bu şekilde çözüm sağlamış olduk. Dikdörtgen ve karenin alanı da bu şekilde. Teşekkür ederim şimdiden dinlemiş olduğunuz için.